Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'dan Türk uçaklarına yeni taciz. Ege Denizi'nde NATO görevi yapan Türk uçaklarına NATO üyesi Yunan F on altılarınca radar kilidi atılarak tacizde bulunuldu. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınılan bilgiye göre, Ege Denizi'nde icra edilen NATO'nun havadan erken ihbar A W A C S uçağı ve Nexus S eğitim görevini gerçekleştiren iki Türk F on altı savaş uçağı, yirmi dört Ağustos'ta Yunanistan'a ait F on altı savaş uçakları tarafından radar kilidi atılarak taciz edildi. Türk uçaklarının da radar kilidi atarak Yunan uçaklarına gerekli karşılığı verdiği öğrenildi. Yunanistan'ın gerginliği artırmak için ısrarla NATO görevlerini hedef almaya devam ettiğini belirten kaynaklar, yaşanan son taciz olayıyla Yunanistan'ın kasıtlı ve planlı olarak bu davranışlara yöneldiğini ifade etti. Daha önceki tacizde olduğu gibi bu olayda da NATO makamlarının bilgilendirildiğini aktaran bakanlık kaynakları, bu olayın Yunanistan Savunma Bakanlığı'nın bir önceki olayla ilgili yaptığı açıklamalarının gerçeği yansıtmadığının kanıtı olduğunu vurguladı. Ayrıca Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, Yunanistan'ın bu davranışının NATO müttefiklik ruhuyla bağdaşmadığını ve uçuş emniyetini önemli ölçüde riske attığını kaydetti. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F on altılar NATO'nun varlık gösterme harekatları kapsamında Doğu Akdeniz'de uçuş gerçekleştirdiği sırada Yunanistan'a ait uçaklar tarafından radar kilidi atılarak taciz edilmişti. Yunanistan Askeri Ateşesi Milli Savunma Bakanlığı'na çağrılmış ve Yunan uçaklarının NATO görevlerini tehlikeye atmasına sert tepki gösterilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.